Faşizme ölüm, tek yol devrim.
Faşizme ölüm, tek yol devrim. Faşizme ölüm, tek yol devrim.
Ölenler dövüşerek öldüler. Güneşe gömüldüler. Vaktimiz yok onların matemini tutmaya. Akın var akın. Güneşe akın.
Güneşi zapt edeceğiz. Güneşi zaptı yakın.
Hiçbir zaman boyunlarını bükmeyenlerin önündeyiz. Her zaman emperyalizme ve faşizme karşı ulusal bağımsızlığını, bağımsız bir Türkiye'yi ve devrim özlemiyle mücadele eden Cihan abimizin ve onun şahsında yoldaşlarının 30 Mart Kızıldere'de katledilen devrimcilerin önündeyiz. Evet abi, senin önünde konuşmak zor. Sana olan görevimizi çok fazla yerine getiremesek bile sizin çizdiğiniz yolda yürüdüğümüzü ifade etmek isterim sadece. Bugün günün doğuşu gibi, gecenin güne doğduğu gibi sorumluluklarımız ve görevlerimizin olduğunu biliyorum. Ama ne derece başarırız bunu bilemiyorum. Bu mücadeleden vazgeçmeyeceğimizi, sizin çizmiş olduğunuz, yoldaşlarınızla çizmiş olduğunuz yoldan dönmeyeceğimizi, özleminizin ve ideallerinizin idealimiz olduğunu sen de biliyorsun, biz de biliyoruz. Biliyordun ve biz de biliyoruz. Evet, bugün önümüzde de ciddi bir görev var. Önümüzde bize dayatılan İslami faşist bir diktatörlükle demokrasi ve özgürlükleri seçip seçmememiz seçeneği olacak. Buna dair hepimizin kendi durduğu noktada, politik çizgide görevleri ve sorumlulukları olduğunu biliyorum. Hepimiz bu sorumluluğu ve görevi de yerine getireceğiz.
Cihan Alptekin'in dostları ve Cihan Alptekin'in yoldaşları, bugün burada tarihsel olarak bize miras bırakılan devrimci çizginin bir temsilcisinin mezarı başındayız. Bizlere onlar Kızıldere'ye yol açarken faşizme karşı mücadelenin çizgisini bıraktılar. Bugün onların mücadelesini güncelleştirmek demek, işçi sınıfının direnişlerini örgütlemek demek. Bugün onların çizgisini sürdürmek demek, 8 Mart'larda yasaklara, Ve barikatlara inat, Taksimleri, büyük şehirlerin meydanlarını zapt eden kadın mücadelesini yüklenmek demek. Bugün Mahirleri, Cihanları anmak demek, Nevrozlarda Kürt halkının direnişine sahip çıkmak demek. Bugün üniversitelerin kampüslerinde, iş yerlerinde, makine başlarında ve köylerde, tarım alanlarında kendi güzel geleceklerini, güvenceli geleceklerini isteyen topyekün Türkiye halklarının bir direniş mücadelesini yüklenmek ve yükseltmek demek. Evet dostlar, bizler denizlerden Mahir Çayanlara ve dün 29 Mart'ta <clears throat> Artvinli devrimci Enver Karagöz'ün ölüm yıl dönümüydü. 12 Eylül zindanlarında konuşturamadıkları için, boğazına sıcak su döküldüğü için kansere yakalanıp yıllarca direnen Enver Karagöz'e kadar gelen o çizginin bize bıraktığı miras, bugün bütün direniş hareketlerine arkamızı yaslanarak ve onları örgütleyerek faşizme karşı mücadeleyi güncelleştirmek gerekiyor.
Geçmişten bugüne baktığımız zaman bunun eleştirisi ve öz eleştirisini yapmak gerekiyor. Evet, bir 68 kuşağı bir çığır açtı. Önümüzde bir deneyim bıraktı. Bunun arkasından gelen 78 kuşağı bunun da üzerine koyarak hareketi, mücadeleyi kitleselleştirerek üzerine koymuştur. Ve buradaki öz eleştiri şudur. Evet, 78 kuşağının yenilgisinden itibaren bu hareket toparlanamamıştır, bir türlü ayağa kalkamamıştır. Bu bir öz eleştiridir arkadaşlar. Bunu hep herkes, hepimiz görüyoruz, biliyoruz. Bu anlamda Mahir için de şunu söyleyebiliriz. Turgut Uyar Usta şöyle bir şey demişti. Şiir yaratılmasaydı, şiir ortaya çıkmasaydı şiiri yaratacak adamdır demişti Nazım için. Ben de şöyle diyorum. Evet, devrim yaratılmasaydı devrimi yaratacak olan kişi de Mahir'di diye düşünüyorum ben. Bu anlamda Mahir'i de böyle bir ayrı bir yere koyuyorum ve Mahir'in yoldaşları da aynı bu şekilde bu takdire şayan arkadaşlarımızdır, takdir edilecek insanlardır.
Söyle neden dillere vurulur gençlerimiz oy, oy.
Oy, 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 oy. Söyle nedendir dere vurulur gençlerimiz oy.